Günaydın. Hi everyone. I just wanted to say thank you to the organizers of the International Audit Conference, which took place in October 2024 in Istanbul. It was an amazing event with a lot of insightful sessions. I'm really looking forward to attend the next conference in October 2025. Teşekkürler.
Bu seneki kongrenin teması yeni nesil denetim ve bu bahsedilince hemen akla dijitalle ilgili bir konu geliyor. Bu da doğal çünkü dijital tarafta hem denetim tekniklerinin gelişmesi hem de dijitalin kendi başına denetim alanı için bir risk oluşturması nedeniyle konunun buraya evrilmesi çok şaşırtıcı değil. Ama kültür denetimi gibi çok farklı konular da aslında yeni nesil denetim başlığı altında ele alınabilir. Bugün de böyle bir konuyu dile getirdiğiniz için mutluyuz.
Türkiye'deki iç denetim camiasının gelişimine, dünyadan haberdar olmasını sağlayan en önemli etkinlik. Yeni nesil iç denetim başlığı gerçekten çok doğru seçilmiş bir başlık. Denetim artık adının ötesine geçiyor ve gerçekten kurumlara o danışman olma ve birçok alanda yol gösterici olma rolüne artık daha fazla bürünüyor olduğunu görüyorum. Katılmaktan çok keyif aldığım, çok faydalandığım bir TİDE Kongresi geçiriyorum.
Denetim tarafındaki son gelişmeler, güncel konulardan haberdar olduğum bu kongrede bu yıl yeni nesil denetim konularından biri olan kültür denetimi aktarma fırsatını elde ettiğim için gerçekten çok mutluyum.
İnsan kaynakları danışmanı ve insan kaynakları profesyonel olarak Türkiye İç Denetim Kongresi'nde bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Özellikle adından da anlaşıldığı üzere bu değişime adaptasyonu sağlayan bu kongrenin faydalı ve yararlı geçtiğini düşünüyorum.
İç denetim ekiplerinin sonraki yıllardaki ajandasına girmesi gereken, stratejik olarak karar olarak alması gereken dijitalleşme konusuna odaklandık. Bu anlamda iç denetim ekiplerinin etkisinin artması için özellikle dijital alanda yeteneklere yatırım yapması, yazılımlara yatırım yapması oldukça kritik bir ajanda noktası olarak karşımızda duruyor. Bu anlamda maliyet unsuru olmaktan çıkmak, stratejik bir danışman olarak hareket edebilmek adına iç denetimin kendini daha fazla göstereceği bir dönem karşımızda. İç denetim ekiplerine bu anlamda oldukça büyük bir görev düşüyor.
Bizler de iç denetimin dijital dünyada yükselişine dair bir sunum gerçekleştirdik. Dünya değişiyor, iç denetim olarak biz de değişiyoruz. Artık stratejik danışman olarak hareket etme noktasına gelmiş bulunuyoruz.
Özellikle suistimalle mücadele, suistimal inceleme ve benzeri konularda varlığımıza destek vermeye çalışıyoruz. Yaklaşık 2000 kişinin katıldığını duydum. Bu gerçekten inanılmaz bir sayı. Bu coğrafyada bu kadar denetime önem verildiğini görmek bizleri memnun ediyor. Umarım bu işbirliğimiz TİDE ile her zaman devam eder.
Gerek kongrenin hazırlanışı, gerek katılımcıların profili, gerek sunum yapılan konuları birlikte değerlendirdiğimde gerçekten son dönemde katıldığım en etkili organizasyonlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki kongrelerde bu etkinlikten çok daha iyilerinin ortaya çıkacağına inanıyorum.
Sponsor olduğumuz bu eventte, bu organizasyonda yapay zekada güven konusunu ele aldık. Katılımcılarla beraber değerlendirdik. Birçok farklı konuşmacının, birçok farklı konunun ele alındığı, değerlendirildiği bir kongre geçiyor. Açıkçası bence çok da başarılı bir organizasyon olmuş durumda. Umarım önümüzdeki senede, önümüzdeki zamanlarda da TİDE'nin eventlerine bu şekilde katılmaya devam ediyor olacağız.
Biraz önce sürdürülebilirlikle ilgili konuştum. Bugün çok önemli bir konu başlığı ve bizler de iç denetçiler olarak sürdürülebilirlik konusunda ve bunun alt başlıkları ile ilgili biz yönetişim mekanizmasına, yönetim kuruluna bilgi sağlayacak kadar yetkinliklere sahip olmamız gerekiyor. Bu doğrultuda umarım bundan sonraki yolculuğumuzda iç denetçiler de sürdürülebilirlik konusunda da kendilerini farklı alanlarda geliştiriyor ve yönetim kuruluna bu konularda destek oluyor olurlar. Neden? Şirketlerimiz gerçekten koydukları hedeflere, bu konularla ilgili koydukları hedeflere ulaşabilsinler ve dünya bu iklim riskiyle karşı karşıya ve bu iklim riskini hep beraber yönetebilelim diye.
Bugün burada hem veri analitiği hem de ilgili teknolojiler doğrultusunda sürdürülebilirlik odağında birçok farklı bilgi paylaşımında bulunduk. İş denetçi dünyasında da sürdürülebilirliğin konuşuluyor olması heyecan verici. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz.
Kongremize teveccüh göstererek destek olan ve isimlerini afişlerde gördüğümüz 16 sponsorumuza, buralarda isimlerini göremediğiniz ama bize teknik ve lojistik destek sağlayan Garanti BBVA'ya, İstanbul Ticaret Odası İstanbul Kongre ve Ziyaretçi Bürosu'na, İBB iştirakleri olan İstanbul Kültür AŞ ve İstanbul Medya AŞ'ye şükranlarımı ifade etmeyi bir borç biliyorum.